Bence bani içeyim yanında yemeğin Sarmanın sotenin makarna ve de böreğin. Gerisinde gaz var ve şişiliyor mide Ayranı denedim o uyutuyor zaten Sofrada didi evet kana kana için Nohutun pilavın dönerin yanında didim iyi Dolmanın köftenin patlıcanın tadı didi ile gelir Her yemeğin yanında didi gider Soğuk çayım didi evet kana kana için Tam bir litre bir buçuk iki buçuk litre Aç kafana dik bardak konusu iç Her sofranın boyuna göre var bir didisi Didi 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 didi, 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 didi. didi, didi, didi. Hadi kana kana için. Didi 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 Soğuk çayım didi Evet kana, kana için. didi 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 Hadi, kana kana için. didi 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 evet, kana didi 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 Hadi kana kana için di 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 soğuk çayım didi evet kana kana içelim